Değerli takipçilerimiz, SANKO'da Öğle Molası canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugün Kadın Hastalıkları ve Doğum bölümümüzden, aynı zamanda Tüp Bebek Merkezi sorumlu hekimimiz Doçent Doktor Ebru Ersoy'la kadınlarda üreme ve tüp bebek tedavisi konuşacağız. Ee, programımıza başlamadan önce hocamızı kısaca bir tanımak isteriz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben e, Doçent Doktor Ebru Ersoy, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. E, aynı zamanda da tüp bebek e, biriminde burada sorumlusuyum. Tüp bebek de yapmaktayım. E, iki bin dört İstanbul Tıp Fakültesi mezunuyum. E, ardından da Ankara Etlik Zübeyde Hanım, eski Ankara S S K Doğum Evi olarak bilinen Kadın Hastalıkları Eğitim Araştırma Hastanesi'nde ihtisasımı tamamladım. Yaklaşık olarak on sekiz yıl, evet, tamamlandı. on dokuz yılın içindeyim. Aktif olarak kadın doğum üzerine çalışmaktayım.
Tekrar hoş geldiniz hocam. Ee, kadınlarda üreme sistemi nasıl çalışır diyerek isterseniz sorularımıza başlayalım.
Peki. Şimdi e, biz daha e, annemizin karnındayken aslında yumurtalıklarımız oluşmakta ve bu yumurtalıkların içerisinde öncü hücre dediğimiz hücreler aslında mevcut. Doğduğumuzda bunlar tabii milyonlarca ifade edilecek nitelikte. Daha sonra ergenliğe gelmemizle beraber işte kıllanmalar, meme başının tomurcuklanması, akabinde en sonunda da adet görmeyle beraber bizim aslında yumurtlama döngümüz dediğimiz e, adet döngüsü de beraberinde başlamakta. Bu ne demektir? Adet döngüsünün başlaması kadının aslında doğurganlığının da başladığını gösteren bir işarettir. Ergenlikle beraber bizim beynimizde hipotalamo hipofizer aks dediğimiz bir bölge e, düzenli şekilde hormon salgılamaya başlar. Bu da kadınlardaki adet döngüsünü oluşturur. Adet döngüsünün içerisinde de zaten bu hormon dalgalanımıyla beraber yumurtlama gerçekleşir.
Peki hocam, yumurtlama zamanı hesaplanabilir mi?
Şöyle söyleyeyim, ortalama olarak isterseniz şekil üzerinden anlatayım ben size. Şimdi biz e, adet görmeye başladığımız dönemler, dönemde bizim beynimizdeki salgıladığımız hormonlar en bazal minimum seviyeye inerler. Ve bunlar yumurtanın gelişimine eşlik eden rahim duvarındaki değişikliklerle beraber olgunlaşır. Tabii kadından kadına göre bu süre değişir. Az önceki sorduğunuz soru da aslında bunu içeriyor. Bu sürede yumurta gelişirken rahim duvarı da gelişir ve hormonlardaki, bakın buradaki bir pik yapmalar, dalgalanmalarla beraber olgunlaşan yumurta atılır.
Atıldığında eğer e, karşıda onu karşılayan bir sperm varsa, daha doğrusu milyonlarca oluyor bu sperm, herhangi biriyle karşılaşır da döllenirse de gebelik oluşur. Ha, karşılaşmazsa da ne olur? Bu yumurtanın atıldığından geriye kalan yapı küçülür, büzüşür ve rahim duvarı da tabii ki bir gebelikle karşılaşmayınca mevcut var olan yenilikler geriye doğru döner. Sonra da adet döneminde bu rahim duvarı dökülür. Bunun kendisi toplamda bir adet döngüsüdür. Yani kanama artı temiz kaldığınız dönem sizin adet döngünüz, menstrüel siklus dediğimiz dönemdir. Biz çoğu kadın yirmi sekiz günde bir adet oluyorsa on dördüncü gün gibi yumurtladığını kabul ederiz. Ama her kadın illa yirmi sekiz günde bir yumurtlamaz. O nedenle de yumurtlama dönemlerinde değişiklik gösterir. Kaçıncı gün yumurtladığı buradaki süre, öndeki şu foliküler faz dediğimiz dönem değişkenlik gösterebilir. Ama sabit olan yegane şey adetten önceki on dördüncü günde yumurtanın atıldığıdır. Mesela otuz beş günde bir adet gören bir kadın ortalama olarak yirmi birinci günde yumurtlar diyebiliriz. Bunu bu şekilde hesaplayabilirsiniz.
Peki hocam, gebelik şansı nasıl artırılabilir?
Şimdi biz yumurta çatladığında mevcutta eğer kadın genital sisteminde spermler mevcutsa burada yumurta döllenip bir dört beş günlük gelişim sürecinden sonra rahim boşluğuna vardığında gebelik oluşur. Biz bu şansı nasıl arttırabiliriz? Biz bu yumurta daha atılmadan önce eğer burada yani tüp ya da işte rahim bölgesine, ki orada da zaten birliktelikten sonra spermler yüzerek buraya ulaşır. Burada hazırda sperm bulunursa gebelik şansınız artar. Ortalama olarak bu yumurtanın ömrü on iki ila yirmi dört saat diyoruz. Peki spermin ömrü neyse ki o kadar kısa değil. üç hatta beş güne kadar da kadın genital sisteminde canlı kalabiliyor. Dolayısıyla hanım daha yumurtlamazdan üç ila beş gün önce, en önemlisi özellikle ilk üç gün, yani yumurtlamadan önceki üç gün ilişki olduğu takdirde buralarda canlı sperm sayısı artacağı için gebelik şansınız artar.
Peki gebelik planlayan bir kadın ne zaman doktorla görüşmeli?
Normal şartlarda bir kadın gebelik planladığında e, sistemik herhangi bir hastalığı varsa, öncelikle atıyorum romatizmal bir rahatsızlığı olabilir. Takip eden hekimiyle zaten görüşecek. Diyelim ki endokrin bir problemi var, işte tiroid olabilir, diyabet olabilir. Bununla tabii ki ilgilenen endokrin uzmanıyla görüşecek. Bizde ne zaman görüşecek? Bir kadın gebelik planladığında bir kere jinekolojik muayene için gelmesi gerekir. Biz jinekolojik muayenede işte e, rahim ağzında bir olumsuzluk var mı, rahim ve yumurtalıklarda bir problem var mı? Bunlara bakarız. E, bazı kan testlerini isteriz. Bunlarda bir olumsuzluk varsa bunların gebelik öncesi düzeltilmesi daha sağlıklıdır. Gebelikten önce bunları e, planlarız. Hatta diş problemi olanların da mümkünse gebelikten önce bunları halletmesini isteriz.
Peki hocam, gelelim asıl konumuza. İnfertilite dediğimiz gebe kalamamanın nedenlerine bir değinsek, nelerdir nedenleri?
Şöyle bir kere infertilitenin aslında tanımını yapalım. İnfertilite çiftlerin korunmasız bir şekilde düzenli ilişkiye rağmen e, gebe kalamama durumu. Fakat burada tanıma şöyle bir açıklık getirmek lazım. Normal şartlarda bir yıllık süre içerisinde sağlıklı bir çift yüzde seksen seksen beş ihtimalle gebelik elde eder. Ama otuz beş yaşın üstündeki bayanlarda daha önce yumurtlama bozukluğu olan ya da kist hikayesi olan ya da erkek tarafında mesela geçirilmiş varikosel ameliyatı, testis operasyonu gibi hani üreme üzerine negatif etkisi olabilecek öyküsü bulunan bireylerde biz bunu altı ayda sınırlı tutuyoruz. Diyelim ki herhangi bir risk faktörü yok. Bir yıllık süreçte yumurtlama dönemlerini takip ederek düzenli ilişki oldu. Ee, ama gebe kalamadı. İşte o zaman infertiliteyle uğraşan bir hekime başvurması gerekir. Nerede bir sorun olabilir? Bakın burada gayet güzel fizyolojik olarak biz nasıl gebe kalıyoruz ortada. Ya bu yumurtanın gelişiminde bir sıkıntı olabilir. <clears throat> Ya spermin bu yumurtayı bulmasında problem olabilir. Tüplerde tıkanıklık olabilir. Ya da rahim duvarında gebeliğin yerleşmesini engelleyen bir şey olabilir. Bu nedenle geldiğinizde infertilite nedeniyle biz bunların hepsini tek tek değerlendiriyoruz. Tabii sadece kadın için de değil. Aynı zamanda beyefendiden, eşlerinden sperm testi de istiyoruz. Çünkü spermin özellikle ileri hareketli sperm sayısı ve spermin şekil bozuklukları, bunlar son derece önemli şeyler. Gebelikte yüzde elli pay kadına aitse yüzde elli pay da erkeğe aittir. Bu nedenle bütün sebep olabilecek şeyleri ekarte etmek için bizim testlerimiz var. Ne istiyoruz mesela? Adet dönemindeyken bazal hormon testi istiyoruz. Bunun yanı sıra yumurta rezervini değerlendirmekte kullandığımız testler var. Ee, mesela vajinal yoldan ultrasonla yumurtacık sayımı yapıyoruz. Kimi hastalarda antimüllerian hormon dediğimiz kan testini yapıyoruz. Bunlarla yumurta rezervini değerlendiriyoruz. Beylerden sperm testi istiyoruz. Sperm sayısı yeterli mi ona bakıyoruz. Ee, mesela sayılar her ikisinde de yeterli. Acaba tüpte bir tıkanıklık mı var? Bunun için rahim filmi çekebiliyoruz. Ultrason zaten bizim hani direkt e, sağ kolumuz. Yani ultrasonla beraber rahim yapısında herhangi bir kist, miyom, e, olumsuz bir yapı var mı? Bunları değerlendiriyoruz.
Peki hocam, yumurta rezervi dedik. Yumurta rezervini nasıl değerlendiriyoruz?
Aslında az önce biraz değindim ben buna. Yumurta rezervi şudur aslında. Her iki yumurtalıkta e, yumurtacık diye adlandırdığımız böyle siyah renkte folikül yapıları vardır. Bunların özellikle her iki tarafta da e, belli bir sayının üstünde olduğu zaman o sizin yumurta rezerviniz iyi diyerek değerlendiriyoruz. Yumurtacık sayımı önemli. Antimüllerian hormon da gerekli olgularda bakılabilir. Tabii ki adet döneminde de bazal hormon dediğimiz F S H, L H, estradiol, bunlar son derece önemli.
Hocam gelelim tüp bebeğe. Tüp bebek nedir ve bu isim nereden geliyor?
Şimdi tabii tıpla alakası olan kişiler bile bu tüp bebek lafında nereden geliyor diye şaşırıyorlar. Aslında olay şu, bakın döllenme dediğimiz hadise, yani yumurtanın spermle kaynaştığı yer tüptür. Yani kadının tubası dediğimiz tüp bölümünde gerçekleşir. Ve burada yaklaşık dört beş günlük bir olgunlaşma süreci geçirir. Bu süreci biz laboratuvarda geçirdiğimiz için aslında yaptığımız işlem tüp bebek diye adlandırılmış.
Peki biz kimlere direkt tüp bebek tedavisi öneriyoruz?
Şöyle mesela e, erkekte sperm azlığıyla giden bazı durumlar var. Bazen de hiç olmayabiliyor. Semende hiç sperm olmadığı azospermi durumları ya da şiddetli şekilde az olduğu kriptozoospermi. Bir miktar hani de olsa kendiliğinden gebeliğe ya da aşılama yetemeyecek kadar az olan oligospermi olgularında biz e, tüp bebek öneriyoruz. Bunun yanı sıra ciddi yumurta azlığı olan hanımlarda tüp bebek yapılabilir. E, tüplerin tıkalı olduğu rahim filminde şüphelenip akabinde hani e, gerekirse laparoskopi gibi ameliyatla da tüplerin tıkanıklığı bir türlü açılmamış hastalarda bu yumurtayla sperm buluşmasının başka bir yolu olmadığı için bu bireylerde de direkt tüp bebek endikasyonumuz var.
Hocam peki tüp bebek tedavi süreci ve yapılan işlemlerle ilgili neler söyleyebiliriz? Özellikle başarı için önemli olan faktörler nelerdir?
Şimdi şöyle, tüp bebek biraz e, en çok kadınlar için yorucu bir tedavi. Nasıl bir tedavi size şematik olarak da göstereyim. Yani her gün neredeyse işte göbekten ya da kalçadan iğne yapmakla başlıyor. Ultrason takiplerimiz çoğunlukla e, vajinal ultrason oluyor. Bakın şöyle başlıyoruz biz. Çoğunlukla kullandığımız protokole göre değişmekle beraber, çünkü yumurtalığı uyandırmak için kullanılan birkaç protokol var. Ama en sık kullandığımız bizim antagonist protokol olduğu için ondan bahsedeyim. Hanım adette geldiğinde bakıyoruz, herhangi bir kist vesaire ya da kanlarında bir olumsuzluk yoksa e, buradan Tedavisini planlıyoruz. Tedavisini planladığımız andan itibaren hanıma her gün belli saatte yapacak olduğu iğnesini, dozunu ayarlamaya başlıyoruz. Ve belli aralıklarla kendisini muayeneye çağırıyoruz. Bu muayenede bu yumurtalar gelişiyor mu? Rahim duvarı buna eşlik ediyor mu? Ve buna göre de ilaçlarda değişiklik, dozlarda değişiklik yapabiliyoruz. Ortalama bir on gün kadar iğne tedavisi, tabii bu artı eksi birkaç gün oynayabilir. Aldıktan sonra evet artık yumurtalıktaki yumurtacıklarımız olgunlaştı dediğimiz anda buna göre yumurta toplama için planlama yapıyoruz. Planlamamızı yaptığımızda da vajinal yoldan anestezi altında hanımın karın boşluğunda olduğu için yumurtalıkları ultrason probunun üzerine steril olarak hazırlık yapılıp buradan bu gördüğünüz su dolu, sanki üzüm gibi düşünün, yani içinde su dolu olan yapılardan bu su dolu yapıları çekiyoruz. Sonra da aynı anda beraber laboratuvardaki embriyolog arkadaşın önüne bunun içindeki sıvı iletiliyor ve bu sıvı bakıldığında yumurta var ya da yok. Bunlar e, belirleniyor. Akabinde biz hanımdan yumurtayı toplama işlemi bizim bitse de bu sefer embriyoloji laboratuvarının işlemi başlıyor. Ne yapılıyor? Bu yumurtaların üzerinde örtü dediğimiz o cumulus dediğimiz hücrelerin üstündeki örtü açığa çıkıyor. Beraberinde eşte özellikle erkek faktörü belirginse bunlara mikro enjeksiyon dediğimiz yıkanmış ve arınmış spermlerin içerisinden embriyolog kendi seçtiği hücreyle ikisini birleştiriyor. Biz buna mikro enjeksiyon yöntemi diyoruz. Bazı olgularda yumurta sayısı çok yeterliyse ve spermde de herhangi bir problem yoksa o zaman da bu yumurtaların etrafına yine sperm bırakarak kendi kendine döllenmesine de bırakılabiliyor. Ama bu dediğim gibi spermin kondisyonu, sayısı, yumurta sayısı bunların hepsi ayrı ayrı parametreler. Ama en çok uygulanan mikro enjeksiyon dediğimiz döllendirme işlemi. Peki bundan sonra ne oluyor? Döllendirmeyi yaptı embriyolog. Ardından orada az önce bahsettiğim o tüpteki gerçekleşen süreci biz işte laboratuvarda taklit etmeye çalışıyoruz. Buna göre inkübatörler var, özel besi yerleri. Burada yumurta ve spermin döllenerek çoğalmasını takip ediyoruz. Ortalama üç bazen beş güne kadar bunlar takip edilip embriyo haline atıyorum on tane yumurta topladık. Bunların illa on tanesi de embriyo haline gelmeyebiliyor. Mesela kimi hastada bir embriyo elde ettiğimiz de oluyor. Kimisinde altı yedi tane embriyo elde ettiğimiz de oluyor. Bu tamamen hücrelerin kendi e, sağlığıyla alakalı bir durum. Kimi zaman taze transfer yapabiliyoruz bu embriyoları. Kimi zaman taze transfer yapmak uygun değilse ya da elde edilen embriyoda genetik inceleme gibi bir takım şeyler, ileri şeyler yapılacaksa onlardan biyopsi alıp akabinde donduruyoruz bu embriyoları. Dondurulmuş embriyo transferi de ayrı bir konu tabii ki.
Hocam e, peki başarı için önemli faktörler konusunda ekstra söylemek istediğiniz bir şey var mı?
En önemli şeylerden biri kesin ve kesinlikle kadının yaşı. Kadının yaşı e, genç yaş diye adlandırdığımız yirmili yaşlar, otuzlu yaşların başında olduğu takdirde tabii ki çok önemli. Bunun yanı sıra sigara. Sigara hem erkek hem de kadında gebelik şansını düşüren e, en önemli şeylerden biri. Bu nedenle mutlaka biz hastalarımızın sigarayı bırakmalarını istiyoruz. Hani çok şeyse günde iki üç belki ama mümkünse bırakmaları en sağlıklısı. Bir diğer taraftan gebeliği taşıyacak olan kadının obez olması gebelik için ciddi sıkıntıdır. Bilhassa bu hani elma ve armut tipi şişmanlık dediğimiz işte kalçadaki kilodan ziyade karın çevresindeki kilo bizim için son derece negatif. Hem yumurta kalitesini negatif etkiliyor hem de oluşan gebeliğin işte e, sağlıklı bir şekilde o gebelik sürecini tamamlama şansı düşüyor. Yani kilolu bir kadının düşük yapma riski, işte gebelik şekeri, gebelik tansiyonu, erken doğum, bu riskleri tabii ki arttığı için biz obezitenin de tabii ki negatif etkisi olduğundan bahsetmemiz gerekir.
Hocam bir seyirci sorumu, soru, seyircimizden bir soru var. Kaç yıllık evliler eğer bebekleri olmuyorsa tüp bebek merkezine başvuruda bulunabilirler?
Hanımın yaşı kaç? Az önce ben aslında bahsettim. otuz beş yaşın altındaysa ve hani kendinde ve eşinde bir sıkıntı yoksa aslında bunlar bir yıla kadar bekleyebilir. Hani çok evhamlıdır. Bir altı ayı doldurduktan sonra ya ben bir e, muayene olmak istiyorum, hani bir sıkıntım var mı ki zaten normalde de gebelik planladığında bir kadın doğum uzmanına gitmeleri gerekir. Ha diyelim ki altı ay uğraştı olmadı. Bir problem var, ben bir genel kontrole geldim diyebilir. Diyelim ki otuz beş yaşın altında, yirmi sekiz yaşında bir çift. İkisi de sağlıklı, bilinen herhangi bir sıkıntısı yok. Normal şartlarda bir yıl boyunca düzenli ilişkiyle gebelik için beklemeleri gerekir. Olmadığı takdirde infertilite uzmanına gelmeleri lazım. Ama biz biraz toplum olarak bu konuda aceleciyiz, özellikle bu bölgede. Niye olmuyor, niye olmuyor diye soru sormayı seven çok fazla etrafımızda insanlar var. Böyle olunca da kendilerinden kuşku duyuyorlar. O yüzden de e, hani diyelim ki altı ayı doldurdu. Ben bir infertilite uzmanına da görüneyim. Hani gebelik için zaten bir kadın doğum uzmanına göründüm. Ama acaba bir şey mi var diye akıllarına takılırsa altı aydan sonra da gelebilirler.
Hocam bir sorumuz daha var. Ee, erkeklerde yumurtalıktan sperm toplanabiliyor mu?
Herhalde hastamız T E S E ya da PESA dediğimiz işlem. Az önce anlattığım azospermi, yani semen var ancak içerisinde üreme hücresi dediğimiz spermin olmadığı durumlarda erkekten e, mikrotesse, PESA diye farklı farklı isimleri var çünkü alındığı yere göre değişiyor. Evet, ameliyatla sperm hücresi almak gerekebiliyor.
Hocam e, şu anda sorularımız bu kadar. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şeyden bahsedeyim aklıma gelmişken. Şimdi burada hmm, akraba evlilikleri özellikle çok fazla. Bazen e, mükerrer bir şekilde engelli çocuğu olup tanı almış olan kişiler var. Ve bunlar aslında akraba evliliğinden kaynaklı. Normalde hani taşıyıcı olan bireyin taşıyıcı olmayan bir bireyle evlenseydi hasta olmayacak olduğu zaman çocukları kendi gibi taşıyıcı bir bireyle evlendiğinde, ki bu hastalıklar genelde akrabaların arasında taşıyıcı olduğu için daha fazla oluyor. Diyelim ki amca çocukları, kadında da erkekte de bir metabolik hastalık, özellikle çocukluk çağında, ya da bir nörolojik hastalık, her ikisi de taşıyıcı. Kadın sağlıklı, erkek sağlıklı ama gebelikte engelli çocuk ortaya çıkıyor. Bir, iki, bazen daha fazla sayıda böyle bireyler var. Bunların eğer bu bebeklerde genetik olarak bir mutasyon buna sebepse ve bu tanı konulmuşsa biz bunları tüp bebekte embriyo e, elde ettiğimizde embriyodan biyopsi alınıp genetik laboratuvara gönderilerek, atıyorum on tane embriyo var. Bu on tane embriyodan ortaya konulmuş bu hastalığı taşımayan embriyolar bize bildirilebilir ve biz daha anne karnına bu genetik rahatsızlığı ekarte ettiğimiz embriyoları yerleştirebiliriz. Sonuçta hani bazen anne karnında saptanabilir. Bir de yani böyle bir engellilik durumu eğer genetik olarak bakılabiliyorsa ve daha öncesinde bunu kadının ana rahmine yerleştirmeden önce e, belirleyebiliyorsak tabii ki bu hasta için de eşi için de son derece e, insani ve daha hani hasta dostu diyebiliriz.
Hocam kapatmadan son bir soru daha aldık. Ee, bu işlemlerle ve ilaçlarla ilgili S G K karşılıyor mu?
Şimdi internette yazdığınızda S G K'nın karşılama e, durumları var. Bir kere kadın yaşı kesinlikle yirmi üç yaşın üstünde olacak. Endikasyona uygun olması gerekiyor. Mesela orada tabii internette S G K'nın e, mevzuatını incelediğinizde diyelim ki erkeğin işte sperm sayısının belli bir sayının altında olması ve bunun da hani birkaç defa testte belirlenmiş olması gerekiyor. Diyelim ki e, tubal faktör, işte tüpler tıkalı olduğu için e, tüp bebek yapılması düşünüldüğünde orada şöyle bir ibare belirtiyor. Ameliyatla da bunun, hani sadece rahim filmini kabul etmiyor. Ameliyatla da bunun kapalı olduğunun belgelenmesi gerekiyor. E, S G K'nın bir de e, yanlış değilsem çiftlerden birinin en az belli bir S G K e, prim gün sayısının ödenmiş olması gibi bazı prosedürleri var. Eğer bunları karşılıyorsa, ki bizim hastanemizde de e, tüp bebek raporu çıkartıldığı, yani çıkarabilme hakkınız varsa bundan faydalanabiliyorsunuz. Tabii ki bu en başta ilaç, ardından da işlem maliyeti olarak hastalara daha bir e, avantaj sağlıyor.
Hocam biz verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ee, bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek dileğiyle herkese sağlıklı ve iyi günler diliyoruz.
Kendinize iyi bakın, iyi bayramlar.